İstanbul'dan arka arka iki haberimiz var. İlki Sarıyer Ordular Derneği ile ilgili. Sarıyer Ordular Derneği kahvaltılı bir program düzenledi. Programa Korgan Belediye Başkanı Tuncay Kiraz da katıldı.
Saoder'den yeni bir etkinlik geldi. Sık sık Orduları bir araya getiren Sarıyer Ordular Derneği bu kez üyeleri için kahvaltılı program düzenledi. Dernek Başkanı Ali Yaman ev sahipliğinde dernek merkezinde yapılan programa Korgan Belediye Başkanı Tuncay Kiraz da katıldı. Sarıyer Ordular Derneği Başkanı Ali Yaman programda yaptığı konuşmada amaçlarından bahsetti.
Bugün e, kahvaltımız ikincisini düzenleyeceğiz. E, Ordu'dan e, Korgan Belediye Başkanımız Sayın Tuncay Kiraz Başkanımızı e, davet ettik. Buradaki amacımız ordumuzu daha yakından takip etmek, orduya yapılan hizmetleri birinci ağızdan, e, belediye başkanımızdan e, duymak, yapmış olduğu faaliyetler, projeler, e, hem buradaki e, orduyla İstanbul arasındaki bağı kuvvetlendirmek hem de e, üyelerimizi biraz daha orduyla alakalı e, bilgilendirmek için bu programı düzenliyoruz.
Korgan Belediye Başkanı Tuncay Kiraz ise emeği geçenlere teşekkür etti.
Ee, Ben gerçekten oradan bizi buralara davet ettikleri için çok mutlu oldum, memnun oldum. Ee, Biz de işte e, onda baştan beri hep şunu ifade ettik. Hesap soran bir belediye başkanı olmayacağız. İçinden çıkan bir arkadaşımız olan olarak hesap veren olacağız dedik. Bugün de hesap vereceğiz inşallah değerli başkanlarımıza.
İkincisi düzenlenen programa ayrıca ORDEF önceki dönem başkanı Sabri Çelebi ve ORDEF Yönetim Kurulu üyeleri, Ordu Dernekler Platformu Başkanı Gülcan Özkaya, Sarıyer İlçesi Parti temsilcileri, Şişli Belediyesi Meclis Üyesi Çetin Akgül, Ordulu Dernek Başkanları ve iş adamları katıldı.